Bir yıllık bir proje.
Tire'nin Akyurt köyünde din görevlileriyle bir araya gelen Müftü Abdullah Kır, OKU-YORUM adlı projenin tanıtımını yaptı.
Türkiye genelinde din görevlilerimiz üzerinde bir e, kitap okuma ve okunan kitapları istişare etme.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın din görevlilerinin okuma, yorumlama ve müzakere faaliyetlerinin geliştirilerek devam ettirilmesi ve din hizmetlerinin verimliliğinin arttırılması amacıyla ülke genelinde başlattığı OKU-YORUM projesi Tire'de de başladı. Merkez ve kırsal mahallelerde gruplara ayrılan din görevlileri her hafta bir camide buluşarak önceden belirlenen bir kitap üzerinde yorumlama ve müzakere yapacaklar. Bir yıl boyunca sürecek olan projenin başlangıcını geçtiğimiz gün Tire Müftüsü Abdullah Kır yaptı. Proje için Akyurt köyüne giden Tire Müftüsü Abdullah Kır burada din görevlileriyle buluşarak projeye destek verdi.
Değerli arkadaşlar, hepiniz Akyurt mahallemize, diğer mahallelerde görev yapan arkadaşlar olarak ev sahibi Muhittin Hocam'ın adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Böyle güzel bir ortamda, böyle güzel bir mevsimde bir araya gelmiş olmak ayrıca bir güzellik yine. Değerli arkadaşlar, e, malumunuz Nisan ayından itibaren bir yıllık bir proje Türkiye genelinde din görevlilerimiz üzerinde bir e, kitap okuma ve okunan kitapları istişare etme, arkadaşlarla bir araya gelip hem arkadaşlarımızın sosyalleşmesi, arkadaşlarımızın okuma alışkanlığını geliştirmesi, arkadaşlarımızın birbirlerinin görev yaptıkları mekanları görmesi, işte bugünkü olduğu gibi Muhittin Hocam sizlere eşleri müsait olan arkadaşlarımız varsa eşlerinizle de gelebilirsiniz diye bir davette bulunmuş ve eşlerinizin de yeri gelince yine tanışıp kaynaşmalarına vesile olabilecek olan bir e, proje bu.